Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Sizden birisi dua ederken Allah'ım dilersen bana ver demesin. Allah'a kesin ifadelerle dua etsin. Muhakkak ki Allah'ı hiçbir zorlayıcı yoktur. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Sakın ola ki sizden biri, Allah'ım dilersen beni bağışla, Allah'ım dilersen bana merhamet et diye dua etmesin. Allah'a kesin ifadelerle dua etsin. Muhakkak ki Allah için hiçbir zorlayıcı yoktur. Allah'a dua ederken dilersen bağışla gibi sözler söylenilmesi ve duanın böyle şartlara bağlanması mekruhtur. Çünkü bu tarz ifadeler bir başkası tarafından zorlanabilen, dilediğini rahatça yapmayacak durumda olan kimseler hakkında kullanılır. Oysa aziz ve celil olan Allah böyle şeylerden münezzehtir ve Cenab-ı Hakk'ı bir şeye mecbur edecek hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Ayrıca böyle sözler sanki kendini müstahni kabul etmek, verirsen de olur, vermezsen de der gibi bir anlam ifade eder ki, Allahu Teala'ya karşı kullanılması asla affedilmez bir hitap tarzıdır. İsteğinin kabul edilip edilemeyeceğinden şüphe etme düşüncesi de yersizdir. Zira Allahu Teala cömerttir, kerimdir, her isteyene istediğini verir. Bu sebeple duada kesin ifadeler kullanılmalı, samimi ve ihlaslı olunmalı. İstenilen şey kesin olarak ve kararlı bir şekilde Allahu Teala'ya arz edilmelidir. Çünkü onun vereceği hiçbir şey kendisine zor gelmez ve hiçbir şey onun nezdinde büyük değildir. Bir kutsi hadiste bu husus şöyle belirtilir. Bütün insanlar düz bir arazide toplansalar, herkes ne isteği varsa istese, ben de herkese istediğini versem, yine de mülkümden hiçbir şey eksilmiş olmaz. O her şeye kadirdir ve bütün mevcudat onun emrinin altındadır. Bir insan bunları bilerek Allah'a yalvarıp yakarmalı ve dua etmelidir. Dua Allah'a duyulan tam güveni en iyi şekilde yansıtan bir üslupla yapılmalıdır. Dünya bir imtihan yeridir.
Bu sebeple insanoğlu çeşitli şekillerde üzüntülere, sıkıntılara uğrar. Sıkıntılar devam ettiği sürece de tabii olarak hüzünlenip kederlenir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimize göre iyi kimselerin üzüntüsü daha fazla olur. Hatta en büyük dertler ve acılar peygamberlere gelir. Sonra da derece derece aşağı doğru devam edip gider. Resulullah aleyhisselam hastalığı sırasında diğer insanlardan iki misli fazla ızdırap çekmesi de bu sebepledir. Izdıraplar karşısında insanların tavırları da farklıdır. Kimi daha sabırlı ve dayanıklı olduğu için sıkıntılarını içine gömer. Kiminin de bütün dünya üzerine yıkılmış da o altında kalmış gibi feryadı göklere çıkar. O zaman bir yerlere tutunmak ve ızdıraplarını hafifletmek ister. İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzüntülü halinde şöyle dua ederdi. Azim ve halim olan Allah'tan başka hakkıyla ibadet edilecek başka bir ilah yoktur. Yüce Arş'ın Rabbi olan Allah'tan başka hakkıyla ibadet edilecek başka bir ilah yoktur. Göklerin ve yerin Rabbi olan ve Kerim Arş'ın Rabbi olan Allah'tan başka hakkıyla ibadet edilecek başka bir ilah yoktur. Duadan çok zikre benzeyen bu niyaz ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Cenab-ı Mevla'dan bir şey istemediği sanılabilir. Mevlasından bir şey istemeden önce kulun bir nevi giriş mahiyetindeki bu zikirle Rabbine bağlılığını sunması, daha sonra da halini arz etmesi ve sıkıntısının giderilmesini istemesi daha uygundur. Bu bir yoldur. Dileyen böyle yapabilir. Kimi insan da Rabbim benim halimi, üzüntümü ve sıkıntımı benden daha iyi bilirken ona ayrıca derdimi söylemeye ne gerek var diye düşünerek zikre devam edebilir. Böyle kimselerin hali de şu kutsi hadisteki ilahi müjdeye uygun düşmüş olur. Bir kimse benden bir şey istemeyip Kur'an okumakla ve beni zikretmekle meşgul olursa, dilekte bulunanlara verilenlerden daha fazlasını da ona veririm.